Herkese merhaba, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ben Seda. Hayrettin Tokardı K Y K Kız Yurdu'nda kalıyorum. Bolu'da okuyorum. Gazetecilik okuyorum. Şimdi bu videomuzda benim eksiklerim vardı yurt için ve birkaç bir şey de okul için tabii. Onların alışverişini yaptım dün ve e, dünden beri çok bana şey diyorlar işte çeksene ne aldın falan gruplarda. Ben dedim ki çekeyim madem. Çekmişken dedim YouTube'a koyayım. Yani sizler de bilgilenin diyerekten. Hadi gelin başlayalım. Evet, bu alışveriş bin on lira tuttu. <laughs> Sadece eksik, gerçekten sadece eksikleri aldım. Yani ilk defa yurda gelen birinin yaptığı alışveriş kadar tuttu bence. Yani bin on lira ne? Şu an bilmiyorum, muhtemelen daha fazla tutmuştur. on bin lira tuttu falan diyen var çünkü. Öncelikle şu şekilde bir bardağımı aldım. Çok tatlı görünüyor. Bir de rengi de çok hoşuma gitti. Benim de bardağım böyle çok şey değildi. O yüzden bir tane alayım dedim. Unutmazsam bundan bir tane daha almak istiyorum. Onun dışında demirbaşlardan saklama kabı şöyle üçlü. Şöyle de göstereyim. Hemen şöyle kilitli bir kapağı var. İşte iç içe geçmiş bir şekilde. seksen liraydı bu. Ha, bu arada hatırladıklarımın fiyatını söyleyeyim değil mi? Mesela bu seksen liraydı. Onun dışında bu otuz beş liraydı. Ve demirbaşlardan devam ediyorum. Kadrajı nasıl sığdıracağım bilmiyorum. <laughs> Şöyle ben görünmeyeyim, o görünsün. İşte hurç yani, anlayabileceğiniz üzere. Yastık hurcu. Şöyle atıyorum bunu. Evet, yastık hurcu. Ee, genelde fazla olan, yani mevsim olmayan kıyafetlerinizi falan koyabilirsiniz. Ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Bazı kıyafetlerimi almayacak dolap. O yüzden onları bu hurca koyacağım. Onun dışında mikrofiber bez. Temizlik için <laughs> en önemli. Yine dediğim gibi demirbaşlardan. Onun dışında şöyle renk renk üç tane havlu aldım. El havlusu. Bunları da işte yani el havlusu bildiğiniz, hani bir şey yıkadıktan sonra elimi silmek için haliyle. Onun dışında şimdi masadakileri gösteriyorum. Birazdan poşettekileri göstereceğim. Unuttuğum bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü aldıklarımın hepsini bir poşete toplamıştım. Şimdi ben şöyle e, kırmızı kalemden vazgeçemiyorum. Kırmızı kalem benim için olmazsa olmaz. Bazı arkadaşlarım bu yüzden bana dalga geçiyorlar. Not veriyorsun Seda, kırmızı kalem şey çekiyoruz. Kırmızı kalem görünmüyor falan diyorlar. İşte fotokopi falan. Ama ben yine gittim kırmızı kalemimi aldım. Evet, tabii ki de Faber-Castell'den asla vazgeçmedim. <laughs> Bilmiyorum, gerçekten başlık atarken ben çok seviyorum hala. Yani liseden kalma bir alışkanlık ama olsun. Yani ben bilmiyorum. Yani normal şu kalemle neyin başlığını atıyorsam bununla da onun başlığını atıyorum sonuçta. Alışılmış diyelim. Alışılmıştan kopamadım diyelim ya da. Aynen. yüz liraydı bu da. Zaten üstünde yazıyor da. Buna da yüz lira verdim. Ve şöyle benim normalde kullanmış olduğum bir marka var. Onun dışında ee, bulamadım zaten onu da. Sanırım artık üretilmiyor. yüz yetmiş lira falandı kalem. Aynı kalemin çok farklı, hiç duymadığım bir markası kırk liraya o kalemleri veriyordu. Ben de gittim şöyle renkli kalemlerimi aldım. Işıktan görünüyor değil mi? Görünüyordur değil mi? Şöyle renk renk.
İşte siyah sevmem pek de siyah falan da var. Sarısı, turuncusu neyse. Onun dışında şöyle minicik bir fosforlu kalem. yirmi liraydı bu da. Aynısının şöyle mavisi var. Bu da yirmi lira. Bildiğimiz fosforlu kalem ucu ama o kadar küçük ki baksanıza şuna ya. Ben böyle küçük şeyler çok tatlı geliyor. Kırtasiye şey olduğunda ama ikisinin de fiyatının aynı olması biraz saçma oldu bana. Yani çünkü yan yana koyduğumda şu mavi biraz daha uzun. Bir tık, bir tık ama. A, değilmiş. Şeyden öyle görünüyor bana, bilmiyorum. Ama bir tık uzun sanki. Neyse, şimdi poşettekilere geçiyoruz. Hazır mısınız? Hadi gelin gidelim. Evet, şimdi benim banyo terliğim var. Evet. Şimdi poşetten çıkaracağım sizin için. Bu kadar uğraşıp iş güç edinip poşeti doldurmuştum bu arada. Neyse. Şöyle <laughs> bildiğimiz plastik. Bu arada bunlar çok iyi oluyor. Asla ama asla gidip de o ağzı kapalı ayakkabılardan, yani şey terliklerden falan almayın yurt için. Şu plastikler hem çok rahat oluyorlar hem de ucu açık olması gerekiyor. Nedenini zaten gelince anlayacaksınız. Ya da bilahare grupta sorarsanız ben cevaplarım. Merak edip de yani. Onun dışında şimdi şöyle, e, biliyorsunuz dolaplarımız küçük. Hem <laughs> konuşamadım, mutfak dolaplarımız küçük, yani buzdolabımız. Hem de normal kıyafet koyduğumuz dolabımız küçük. E, o yüzden ben bir hesap yaptım. Böyle baktım falan. Şimdi bu orta boy bir askı, altı tane var, yirmi beş lira. Ha, bu arada terliğim elli liraydı. Şöyle yirmi beş lira olduğu için ben bir tane daha aldım. İki tane. Şöyle mor. Ondan sonra gri gibi duruyor ama değil mi? Ay evet vallahi gri gibi duruyor. Ama aslında mor. <laughs> Neyse. İşte yirmi beş liradan elli lira yaptı burası da. Şöyle on iki tane oldu. Biz zaten o tek göze inanın bana zor sığıyor on iki tane. Yani hani kışlık olduğu zaman biraz sıkıntı olabiliyor. Eşortmanları falan zaten asmıyorum. Normal giysi, o ütülenmesi gereken şeyleri asıyorum. Bir de şimdi ben yeni kapandım biliyorsunuz. Kıyafetlerim biraz çoğaldı falan. O yüzden yani gittim askı aldım. Evet. Benim olmazsa olmazım. Her zaman dediğim şey. Kendisini de çok severim. elli lira bir kilosu. Şöyle. Hışır poşet diye geçiyor ama aslında şey poşet, atlet poşeti de yazsa aynısı yani. Hışır poşet, atlet poşeti hepsi aynı. Orta boyundan bir kilo aldım. elli liraydı. Bu niye lazım Seda? Saçmalama, ne alaka falan demeyin. Şöyle tekrar göstereyim. Bu bildiğimiz normal poşet. Bunun ne özelliği var? Şimdi yurtta şöyle bir şey var. Lavabo dışında, yani tuvaletin dışında çöp kovası yok. E, yani gidip de çöp kovası almaktansa ben de bu poşeti işte çalışma masamın altına falan bir yere koyuyorum. Doldukça atıyorum. Daha ne? Daha ne? Onun dışında bulaşık yıkamak için bu arada şunu söyleyeceğim. Bulaşık yıkadığınız yerle lavabodan, yani tuvaletten çıkınca elinizi yıkadığınız lavabo aynı. O yüzden <laughs> sıkıntı bilmiyorum. Hele bazıları gerçekten bunu çok dert edecek. Aslında dert edilmeyecek gibi değil ama başka bir imkan yok. Çünkü tek göz bir odadasın. Hani ne koyabilirler aslında. Bu da kırk liraymış bu arada.
Evet, devam ediyoruz alışverişimize. Şimdi otuz beş liralık aspirinim. Bu normalde leke çıkarıcı biliyorsunuz. Ama şöyle, bunu ben e, temizlik yaparken de kullanıyorum. Hani e, işte masamı falan silerken ilk başta, ilk etapta yani. İşte benden önce kim orada bilmediğim için. Bu da böyle otuz beş liraydı. Onun dışında şöyle beşli sünger aldım. Bu da on beş lira. Sünger de lazım. Bulaşığı neyle yıkayacağız? Onun dışında su gibi akıp giden ama su gibi akıp giden biri güllü, <laughs> biri de lavantalı ıslak mendilim. Evet, bunları da e, tanesini on beş liradan otuz liraya aldık. Ve şöyle şu anda bin on lirayı ben size göstermiş oldum. Tamamen bin on lira. Ve e, artık bazı alacağım şeyler işte marketten alacağım şeyler olduğu için oraya geldiğimde işte cepte şoktan söyleyeceğim. Bazı böyle ağır işte suyu, sodayı bilmem ne onları oradan söyleyeceğim. Onun dışında e, işte yoğurttur bilmem nedir alacağım bir şey varsa da onları da kendim gidip BİM'den almayı düşünüyorum. Bu şekilde yine gruplarda sorunuz olursa sormaya devam edebilirsiniz. Yorum da bırakabilirsiniz. Beğenmeyi unutmayın. <laughs> Görüşürüz.